Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Büşra Temurçin. Tarihlerimiz yirmi üç Eylül günlerden pazartesi. Yine her hafta başında olduğu gibi bir pazartesi günü sizlerle beraber hem geçtiğimiz haftayı hem bu haftayı yorumlayıp teknik analizlerimizle beraber yönümüzü bulmaya çalışıyor olacağız. Ben biraz rahatsızım sesimden ve görüntümden dolayı sizlerden özür dilerim. Ama bunların hiçbirinin öneminin olmadığını da biliyorum. Önemli olan benim burada sizlere verdiğim veriler olacak. Ee, o yüzden de hızlı bir şekilde bugün yayını çok da uzun tutmadan sizlere, e, önemli gelişmeleri aktarmaya çalışıyor olacağım. Çok teşekkür ediyorum. Sesimle ilgili herhangi bir problem olmadığını varsayıyorum ve, e, hafta sonu Bitcoin'de gelen, e, ani bir atak hareketini bu hafta teknik açıdan nasıl değerlendireceğiz? Temel tarafta neler bizi etkileyebilir? Biraz bunları konuşalım. Şimdi geçtiğimiz hafta Fed'in elli baz puan artışıyla bera-, e, özür dilerim, indirimiyle beraber, o kadar alışmışız ki artışına. elli baz puan indirimiyle beraber piyasalar oldukça olumlu bir, e, tepki verdi. Fakat ne demiştik? Bu olumlu tepkinin Amerika tarafından, Amerika ekonomisinden bu, e, gelecek verilerle desteklenip desteklenmeyecek olması önemliydi. Peki bu haftaya başladık. Bu haftanın önemli verileri neler olacak? Biz neleri takip ediyor olacağız? Şimdi öncelikle, e, bugün saat on altı kırk beşte arkadaşlar, yaklaşık kırk beş dakika sonra gerçekleşecek olan hem aynı zamanda gayri safi yurt içi hasılaya önemli bir katkısı olan S and P Küresel Hizmet P M I raporu yayınlanacak. Pazartesi bu, bugün bu bilgiyi aldıktan sonra hemen, e, yarına dönüp baktığımızda yarın genel ekonomik koşulları ve hissiyatı, yani piyasalardaki o, e, genel beklentiyi yansıtan tüketici güven raporu yayınlanıyor olacak. Salıda bunu aldık. Üzerine bir de Perşembe günü düzenli olarak gelen zaten her hafta, e, planlanan, e, haftalık istihdam raporları, dayanıklı mal siparişleri, gayri safi yurt içi hasıla düzenlemeleri derken bu verileri aldıktan sonra, e, en son Cuma günü yine beklediğimiz bir veri olacak. Bu da merkez bankalarının politika yapıcı, yapıcılarının karar alma sürecinde kullandıkları temel enflasyon göstergelerinden biri olan kişisel tüketim harcama fiyatı endeksi geliyor olacak. Bunları bugün böyle not ala ala sizlerle paylaştım. Çünkü hep diyorum ki işte Cuma günü P M I gelecek, işte Perşembe şu.
Bunların nelere etkisi olduğunu da bilin istediğim için ve herhangi bir şeyi atlamak istemediğimden de notlar üzerinden sizlerle paylaştım. Şimdi ekonomiye olan bu yansımalarını göz önüne aldığımızda biz şunu göreceğiz bu hafta. F E D elli baz puan indirim yaptı. Piyasalar yapmış olduğu Fed'in bu kararının arkasında mı, izliyor mu, yoksa bir korku havası oluşmaya başladı mı? Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde bir resesyona girdi, girmedi söylemleri neredeyse son bir yıldır konuştuğumuz konulardan biri. O yüzden bu veriler de önemli olacak. Peki hafta sonu gelen bu yükselişin sebepleri neydi diyecek olursanız aslında çok elle tutulur, temel ya da teknik tarafta size söyleyebileceğim bir e, sebep yokken şunu söyleyebiliriz. Kamala Harris yapmış olduğu görüşmede dedi ki özellikle yapay zeka tarafında, bakın blockchain tarafında e, kripto varlıklara bir yeşil ışık yaktı. Bu yanan yeşil ışığı da Bitcoin tuttuğu gibi aldı ve fiyatı yukarıya doğru taşıdı diyebilirim. O yüzden söylemlerde gelen haberler de bizim için önemli. Şimdi ilk F E D toplantısı, önümüzdeki F E D toplantısı yedi Kasım'da arkadaşlar ve tüm e, aslında piyasalar artık yedi Kasım'daki Fed'in alacağı faiz indirimi oranlarını konuşuyor. E, şu anda C M I Group verilerine baktığımızda da, yani piyasanın beklentilerine baktığımızda da elli elli e, aslında bir beklenti var. yüzde ellisi yirmi beş baz puan, yüzde ellisi e, elli baz puan sabit tutar mı e, şeklinde fiyatlanıyor diyebilirim. Peki tüm bunlar yaşanırken E T F tarafında neler oldu? Aslında bunların da bütün verileri var ama ben size sözlü olarak da aktarmak istiyorum. E, hatta şöyle açayım. Cuma günü şöyle bir girişlere baktım. E, iShares tarafı, e, işte e, I B I T tarafı, yani iShares, e, BlackRock tarafı, işte Fidelity derken ARK Invest, e, bunların hepsinin totalinde evet haft, Cuma gününü pozitif kapatmış Bitcoin E T F'leri. Ancak benim önemsediğim e, en önemli E T F'lerden biri I B I T, yani e, BlackRock tarafı. Ne zamandan beri ben size söyleyeyim. on yedi Eylül'den beri alım yapmıyor. İzliyor piyasayı. Şimdi bu taraf piyasayı izliyor. Yani BlackRock diyor ki ben Bitcoin E T F tarafında hani tamam okey yatırımcılarından da bir talep gelmemiş olabilir ama tüm diğerleri alım yaparken sen neden sıfırda bekliyorsun? Sen neden herhangi bir atılımda bulunmuyorsun? Bu sorunun cevabı şöyle bir kafamda e, aslında e, dolanıyor diyebilirim. Hatta şöyle yapayım bakın. Size de ekranı vereyim.
Şöyle kendimi küçülteyim. Bakın. Şöyle. Evet. on altı Eylül'de bir alım gerçekleşmiş. Bakın IBIT tarafında. yirmi Eylül Cuma günü ise sıfır, on dokuz, on sekiz, on yedisinden beri herhangi bir giriş yok. Diğerlerinde evet girişler var. Pozitif bir seyir hakim olduğunu söyleyebilirim Cuma günkü kapanışlarda. Kurumsal tarafa baktığımızda ise E T F'lerle paralel bir şekilde aslında girişlerin artı yönde olduğunu söyleyebiliriz. Hatta üç yüz yirmi bir milyon dolarlık bir giriş oldu. Şu beklediğimiz büyük hareketler henüz yok. Yani buradaki bu ufak hareketler aynı zamanda biraz önce şurada üzerinde konuşmuş olduğumuz iShares tarafındaki, e, izle ve gör, bekle ve gör, e, pozisyonlarında olmasından kaynaklı biraz daha piyasalara temkin, özellikle kripto para piyasalarına temkinli yanaştıklarını söyleyebilirim. Şimdi şu sayfayı bir yenileyeyim. Kripto tarafına bir şöyle geçip devam edelim. Hep söylemiş olduğum, yani bu ayın başından beri ayı kapatmak üzereyiz. Ayın son haftasına girdik arkadaşlar. Bu haftayı da atlatırsak inşallah <laughs> önümüz. Ya ben hep zaten on altı Kasım haftası olarak sizlere söylüyordum. Çok şükür ki yüzümüz kara çıkmadı. Ee, on altı Eylül tarihi itibariyle de fiyatların hep yukarı doğru geldiğini gördük. Neyse. Eylül hala kapanmadığı için hala bir tehlike olarak duruyor. Biliyorsunuz bakın şöyle geriye baktığınızda daha doğrusu görüyorsunuz. Ee, satıcılı, e, bir, e, ay kapanışları görmüşüz geçtiğimiz dönemlerde. O yüzden hani bu da burada bir gözümüzün önünde dursun diye özellikle sizlerin karşısına getirmek istedim arkadaşlar. Bir de şöyle biraz içimiz aydınlansın ya. Şunu günlükte bir bakalım. Evet. Ee, ilk yüz altcoin'in olmuş olduğu, altcoin'lerin tamamının olduğu, e, şöyle bir hareketliliğe bakalım istedim endekste. E, genelde pozitif arkadaşlar bakın. T A O yüzde on beş, yüzde otuz verdi bugün. yüzde on beşe kadar gerilemiş. Yayınlarımı takip edenler T A O'nun alt sepetimde yer alan, e, coinlerden biri olduğunu bilecektirler. Zaten onun teknik analizini de paylaşıyor olacağım birazdan. Render, I M X, Near, Popcat, fet, R, bunlar ayrışanlar, gözüme çarpanlar. G R T. Bakın ağırlıklı olarak, e, T A O'daki yükselişin sebeplerinden biri de bence oydu. E, I, yapay zeka tarafında Kamala Harris'in söylemiş olduğu, yaptığı yönlendirmeyle beraber aslında bir nevi yönlendirme diyebiliriz buna. E, yapay ze-, evet, yapay zeka coinleri. Kendimi alayım bir saniye.
Heh, e, bir pozitif ayrışma gördük. O yüzden, e, genel olarak gündemi takip ediyor olmak da bu noktada oldukça önemli sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle tekrar ekranımı alayım ve devam edelim. Şimdi birkaç şununla başlayalım hadi. Döngüsel hareketimizle. <laughs> Banana formasyonu. Şurada beklediğimiz banana formasyonunun artık bu beklenti zaman aralığının içerisine bu hafta itibariyle girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, yüz bin ve üzerindeki Bitcoin beklentimiz devam ediyor. Şu yüz elli dört günlük süreç, akümülasyon süreci dediğimiz, şunu bir tık daha koyulaştırayım, daha net görebilin arkadaşlar. Şurayı sağ salim bir şekilde atlattık. Ee, geçmişte, tabii geri geleceğim. Burada kırdığımız yeri tekrar retest etmeden en son boğa koşusunda hızlıca yükselmişiz. Ancak öncesinde trend temaslarımız oldukça fazlaymış. Bir önceki boğa döngüsüne gidelim. Burada da yine trende üç temasım olmasına rağmen şurada bu hmm, hızlı yükseliş hareketine başladığında geri bir hareket göstermiş aslında. Bakın yüzde kaçlık bir hareketten bahsediyoruz şurada. bin dolardan sonra yedi yüz kırk altı dolara kadar yüzde otuz dörtlük bir geri çekilme olmuş. Bu geri çekilmeleri gösteriyorum ki olası bir geri çekilmede panik, endişe yapmamak adına. Şimdi günümüze geldiğimizde şimdi artık geri çekileceği alan, hani maksimum alan arkadaşlar. Bizim trendimizi bozmayacak, hala yükseliş yönünde devam ettiğimiz bu, e, serüvende hani maksimum destek bölgelerimiz burada. Döngüsel harekette kırk sekiz, üst tarafta geçmemiz gereken direnç noktamız da altmış sekiz üç yüz seksen iki bu haftalıkta arkadaşlar. Bir hafta içinde, e, yani bir haftalık döngüsel, e, hareketler içerisinde destek ve dirençlerimizi bu şekilde takip edebiliriz. Burada en büyük pozitif olan şey dediğim gibi şu yüz elli dört günü arkamızda bıraktık, ayıyı arkamızda bıraktık, e, güzel bir boğaya giriş yaptık diye umut bekliyoruz. Teknik açıdan ve temel açıdan da, e, faiz indirimlerinin başlamasıyla, para bolluğu, likidite bolluğuyla beraber tüm bunlar, argümanlar bizi destekliyor şu anda. Peki, birkaç şey daha göstereceğim. Heh. Bitcoin dominansı. Totale de bakacağız bu arada arkadaşlar. Bitcoin dominansında ya biz daha şuralarda çiziyorduk. Evet, bu yükselen takozu aşağıya kırdı. Ancak bir türlü aşağıya salınımını gerçekleştiremedi. Şu Bitcoin dominansı bu aşağıya salınımını şöyle bir gerçekleştirse, altcoin'lerde şöyle güzel paralar kazansak, hepimiz böyle güne lahlalem olarak başlasak E, temennisindeyiz biliyorum. Ama e, şurada biraz arkadaşlar piyasadan bezdirme politikası dediğim aslında diyebileceğim daha doğrusu resmen bir süreç yaşadık burada bakın. E, yapıyı bozmuyor, aşağıya gitmek istiyor ancak ve lakin bakın R S I'de yine aynı şekilde. E, burada en son gördüğümüz elli sekiz virgül elli beş e, dominanstan sonra bakalım elli üçler ilk desteğimiz, buraya kadar bir hareket bekliyorum bu hafta ve önümüzdeki hafta. Totaldeki hareketliliğe bir bakalım. Şimdi e, toplam kripto piyasa değeri evet iki nokta on altı hatta on yedi diyebiliriz. iki nokta on yedi trilyon dolardı şu anda. Şu yeşil desteğin üzerinde artık burası bir dirençti. Bunu desteğe çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve burada bir alçalan kanal oluşturduk. Şöyle piyasa değerimizi iki nokta otuz ikilerin üzerine atabilirsek üç trilyon dolara kadar önümüz açık bir şekilde ilerleyebiliriz. Ancak burası önemli. Para girişinin olması gerçekten önemli. Şimdi Bitcoin, Ethereum ve majör altcoin'leri dışarıda bıraktığımızda Total üçe bir bakmak istiyorum. Total üçte de aslında yükseliş emaresi veren, bu sefer yükseliş sonrasında gelen bir alçalan takozumuz var. Burası daha önce bize dirençti. Bunu kaldırıp şuraya alalım. Hatta bunu şöyle alayım. Zorluyoruz arkadaşlar sınırları burada da. Yani evet bakın bir artış var. Haftalık grafik son üç haftadır Total üç tarafında altcoin'lere de giriş olduğunu görüyoruz. Şöyle biraz daha büyüteyim. Burada da artık şurayı bir kırmamız lazım. Henüz bir market kırılımı yok haftalıkta bakın. Ee, belki günlüğe geçtiğimizde evet dört saatlikte olabilir. Ancak altı yüz yirmi dört nokta altı yüz yetmiş yedinin üstüne çıkarsak dediğim gibi Bitcoin dominansında beklediğimiz o düşüşte gelirse bunlar birbirini doğru şekilde tamamlar ve biz altlarda yaptığımız yatırımın karşılığını almaya başlarız. Peki bunlara baktıktan sonra nerede bir grafiğim daha vardı? Evet, şimdi Bitcoin'in bir de teknik tarafından şöyle bir bakalım. Ee, önce bayrak olarak nitelendirdiğimiz, e, Bitcoin'de oluşan yapı baktığımızda artık tam bir, e, kanal, e, hareketine, e, döndü diyebilirim. En son yapmış olduğu düşüşte de aslında bu kanal hareketinin dibinden bir geri dönüş geldiğini görüyoruz. Buradan itibaren gelen elli iki beş yüzlerden dönmüştü yanlış hatırlamıyorsam. yüzde yirmi üçlük bir yükseliş yaptık. Şimdi şöyle biraz daha açalım.
Biraz daha yaklaşalım. Direncimiz elli sekiz, özür diliyorum, altmış sekizler. Bu haftalıkta da altmış sekiz üç yüz demiştik bakın. Buradaki yatay dirençte. Günlük grafikte de altmış sekiz. Yani altmış sekiz altmış sekiz beş yüz arası bizim, e, direnç noktalarımız olacaktır. Fiyat buraya geldiğinde buradan alacağı tepkiyi izliyor olacağız. Kırılımıyla beraber hızlıca, e, A T H seviyelerini görebiliriz. Peki desteğimiz neresi derseniz bu kanal hareketinin orta bandı artık şu alan bizim desteğimiz olacak arkadaşlar. Bu da elli dokuz beş yüz ve altmış bin seviyesi arası. Yani fiyatın buraya gelmesi, e, sizi herhangi bir şekilde biraz önce de dediğim gibi endişeye düşürmemeli olan bir düzeltme olarak bakabiliriz. Ama asıl kritik nokta altmış sekizlerin üzerinde hareketin gelmesi. Bu haftayı altmış sekizin üzerinde kapatabilecek miyiz bakalım. Bitcoin'e hemen bir yudum su içeceğim. Çok özür diliyorum. <clears throat> Bitcoin'de altmış sekizi direncimizi verdikten sonra Ethereum B T C'ye geçelim. Şimdi benim altcoin sepetimi en son sattıktan sonra bana alım yaptıran yer Ethereum B T C'nin bu haftalık grafik, biz bunu günlükte takip ediyorduk. Kanalının, düşen kanalının dip seviyelerine tekrar gelmiş olmasıydı. Yani ben sıfır virgül sıfır kırk ikilerdeyken altcoin'lerimi tekrar alıyorum demiştim. Onun da altına sarkınca şöyle biraz geçmişte geri gittik ve dedik ki ya burada o zaman bu kanalın da altında iki tane kendimize önemli destek noktaları belirleyelim. Ee, ve burada ilk belirlemiş olduğumuz noktadan geçen hafta şöyle buraya bir tik koyduk ve, e, bir ne dedik? Çağrışım yaptırdık, istedik yani. Buradan dönmeli. Yani bunun altına gelirse çünkü sıfır virgül sıfır otuz birler var. Buraya kadar boş. E, ve bu bizim biraz canımızı acıtır demiştik ki keza son, e, haftalık grafik dediğim gibi bu iki haftayı şu anda pozitif devam ettiriyor Ethereum B T C paritesi. Bu da benim piyasaya ekstra pozitif bakmama sebebiyet sağlıyor. Hemen Ethereum'a geçelim. Ethereum U S D T'ye. Aynı şekilde Ethereum'da da bakın şuradaki mor majör trendimiz bizim bir, iki, üç, dört. Yani evet dört hafta üst üste de, demeyeyim, üç hafta üst üste. Bir de ondan önceki üç haftadan, e, önce tekrar bir denemişiz. Burayı test ettikten sonra buranın güçlü bir artık destek bölgesi olarak çalıştığını şöyle kendimize yıldızlı bir şekilde koyup takibimize alabiliriz. Bu haftalıktaydı. Ethereum U S D T'yi günlüğe almak istiyorum şimdi bir de.
Günlüğe geldiğimizde yukarı yönlü bir market kırılımının geldiğini görüyoruz. En son yapmış olduğumuz şuradaki, nerede bakayım, şuraya işaret koyalım. Şu tepenin üstünde bir tepe yaptık. Hatta bakın şurada şu birinci dip, şu ikinci dip, ikili dip yaptık diye de burayı yorumlayabiliriz. Şimdi bu bize güzel bir hedef de verir. Şunu şöyle bir uzatayım. Ethereum'un iki bin sekiz yüzün üzerinde günlük mum kapatmasıyla beraber üç bin beş yüz çok rahat hedeflenecektir arkadaşlar. O yüzden şimdilik bunu bekleyebiliriz. Şu silimlerimi geri alayım. Bir dakika. Heh. Daha güzellerini çizerim, paylaşırım Twitter'dan sonrasında. Şurayı da şöyle alalım hatta. Şuna bir diyelim. Tabii daha oluşmadı. Boyun kırılımı vesaire gelmesini bekleriz. Buradaki hareket üç bin beş yüzlere kadar bizi götürecektir. Evet. Ethereum'la ilgili de yorumlarımı yaptıktan sonra sol ve link istenmiş. Şimdi önce bir T A O'ya bakalım. T A O'yu paylaştım zaten ama şöyle, e, sepetimdeki coinlerin de sizlerle beraber analizlerini yapmak istiyorum. Şuralardayken hatta ben geriye dönüp yaptığım yayınlardan izledim. Siz de arkadaşlar Steve T V YouTube kanalına girdiniz. Orada bir ara butonu var. Hangi coin'i analizine bakmak istiyorsanız onu o ara kısmına yazın. Çünkü biz bütün bölümleri, yaptığımız yayınların bölüm bölüm ayırıyoruz isimleriyle beraber. Geriye dönük analizlere de bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben de kendim dönüp baktım. Şurada yapmış olduğum tam şu mumun kapatmasından önce bugün yaptığım yayında aynı şöyle demişim. Ee, bin seksen mi dedim? bin dokuz yüzler. Evet, şunun altında günlük mum kapatışı yaparsa her türlü stop olmalıyız, call kes yapmalıyız. Ama bunun üzerinde hedefimiz nihai devam şeklindeymiş. Kendi yorumuma da dönüp baktım açıkçası. Ee, ve bu T A O'da vermiş olduğumuz hedefin yüzde otuz yaparak, yani ben yedi yüz kırk birleri bu arada hala bekliyorum. Bunu kaldıralım. Burada oluşturmuş olduğu şu anda destek ve dirençleri de paylaşmak istiyorum. beş yüz seksen altıdan, beş yüz seksen ikiden döndü bugün, evet. Şimdi kırılım evet yukarı doğru var. Buradaki breaker order block'tan aslında bir dönüş yaptı diye düşünüyorum. Bir bakayım bir saniye.
Bunu bir dört saatliğe alacağım şimdi size elinde olanlar için. Çok sert yükseldiğinden dolayı bir düzeltme, yani kar satışı yapmak isteyebilir yatırımcıları. O yüzden dört yüz altmış sekizi kendinize destek bölgesi olarak değerlendirebilirsiniz. İşte almadım, eyvah kaçırdım, işte nereden alırım sorusunun cevaplarında da aslında onun için biraz daha geri gitmek gerekiyor. Burada bizim bir düzeltmemiz var. dört saatlikte aslında bakın sağlıklı, şurada minik minik üç yüz seksen iki düzeltmelerini yaparak gitmiş. Bu da şunu demek oluyor. sıfır üç yüz seksen iki düzeltmesini yaparak yukarı doğru gidiyorsa eğer bir trend arkadaşlar, istekli, yukarıya gitmekte oldukça istekli demek oluyor. Onu da söyleyeyim size. Ama bu istekli trendin daha yakınlarda kendinize destek oluşturmasını isterseniz, yani evet beş yüzün kırılımıyla beraber, yani bu çok sert olan dik hareketin kırılımıyla beraber, bunu da aşağıya taşıyayım. dört yüz seksen diyordum ama biraz daha geri. dört yüz elli dört yüz kırk beş bandına kadar bir geri çekilme T A O'da gelebilir. Uzun vadeli baktığım için ben çok da fazla, e, bu tarafta, e, ilgilenmiyorum açıkçası. Çünkü teknolojisine aslında altyapısına, e, burada yatırım yapıyoruz. E, merkeziyetsiz bir, e, yapay zeka, e, aslında projesi bu ve insanların, e, yapay zeka tarafı, yapay zekayı eğitirken ki o bilgileri yükle, yükleyerek ödül kazan, e, stratejisi var. E, tam, e, detaylarını hatırlamıyorum, e, ama paylaşıyor olurum yine sizlerle detaylı bir şekilde. Ödül tarafı var yani burada çalışanlar, yapay zeka eğitenlerden her biri, e, bu T A O'yu ödül olarak alıyorlar arkadaşlar. O yüzden de, e, yapı gereği ben beğeniyorum bunu. Şimdi geldik Ondo'ya. Ondo'da fırsat kaçmış değil. T A O'da evet biraz yükseliş gösterdik ama, e, Ondo'da da bence bir ikili dip yaptık ve, e, günlükte bir market kırılımı geldi. Yeni yüksek bir tepe yaptık. Bu da oldukça güzel. Şu anda destek noktasını sıfır virgül altmış sekiz olarak kendinize belirleyebilirsiniz. E, bir dolara kadar şuranın kırılımıyla, yani sıfır yetmiş dokuzların kırılımıyla beraber bir doları tekrar kısa vadede hedefleyebiliriz Ondo için. Şimdi elimde tuttuklarımın analizini yapıyorum ki sonradan sizin isteklerinize geçiyor olacağım. Solana alçalan bir trend oluşturdu maalesef ki. Solana'dan beklentim çok yüksek ancak şu dönemde niyeyse bir satış baskısı var üzerinde. Yine bu kısa zaman diliminde ufak bir market kırılımı göstermiş bakın şurada. Yani yüz otuz dokuzun üzerinde bir tepe yaparak. Ancak ben daha sağlıklı olması adına yüz elli dördün üzerine atmasını bekliyor olurum. Ondan sonra yükseliş beklemek çok daha sağlıklı olacaktır. Onun dışında Alt tarafta yüz on dokuza kadar sert hareketler gelebilir. Çünkü defalarca kez bu alçalan trendler red yediğinde alt destek bölgesine indiğini görüyoruz. <clears throat> Ve C R V sepetimdeki bir diğer coin. Arkadaşlar bu da çok güzel bir bullish Libra yapmış formasyon olarak söyleyeyim bunu size. Ee, şöyle bir günlük e, yapıda oluşturmuş olduğu bunun da hedefi sıfır virgül kırk dörtlere kadar gidiyor olması. Şu anda sıfır virgül yirmi sekiz. Bu da yine günlükte evet ufak bir market kırılımı verdi. dört saatlikte daha büyük. Ancak günlükte bakın şu. E hocam burada ne bekleyeceğiz derseniz de market aşağıya kırmasın. Yani şunu şuraya koyayım. Evet. sıfır virgül yirmi beşin altında yeni bir dip yapmasın arkadaşlar. Gerçekten çok hastayım. Gerçekten sesim çok kötü. Ee, tekrar tekrar özür diliyorum. Ancak benim sizler için hazırladığım teknik taraflar bu şekildeydi. Ee, Gönay arkamı sormuşsun ama ben arkama neredeyse artık her hafta bakıyorum. Bakayım verdiğim hedef gelmiş mi? Ay çok güzel. <laughs> Ay çok güzel. <laughs> Ben bunu sıfır yetmiş beş gelirse alırım demişim ama tabii bazen de geç kalıyoruz bazı şeylere. bir yirmi üçü kırmasıyla beraber bir yetmiş beş hedeflenebilir. Bu da yine bakın şöyle boyun kırılımı beklemek mantıklı olacaktır. Çok güzel altlarda artık ikili dipler oluştu arkadaşlar. Dönüş yapıları. Şimdi bu fitil hareketi olduğu için aslında şöyle de alabiliriz. Bakın. Burada oluşturmuş olduğu bu yapı. Şimdi ben bunu şuraya alayım ve günlükte beklediğimi söylüyorum. Günlükte bir kırkın üzerinde kapatsın. Bugün çok güzel bir yükseliş gelmiş. bir kırkın üzerinde günlük hareketle beraber hedefini veriyorum. Yes. iki doların üstü diyeyim. <laughs> Evet, şuraya şimdi şöyle koyalım. iki nokta on altı. Güzel. Gerçekten güzel. Trendi kırıyor olması da oldukça güzel. Şimdi link istenmiş. Hızlıca bir de linke bakayım. Sonra da kaçacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bugünkü yayını e, hasta olmamdan kaynaklı çok uzun tutamayacağım. E, ama zaten genel hatlarıyla paylaştım. Vay, linke bir şuraya kadar bir düşüş vermişim. Aslında bunu aşağıda kırmış. Yani burada bir oba oluşturmuş. Obayı aşağıya doğru kırmış. Şimdi burada evet sekizlerden dönmüş. Tam tamına hedefini vermemiş belki ama burada artık şunu takip edebiliriz arkadaşlar. Diğer derinde olduğu gibi. Yani şöyle biraz yamultamıyorum bunu ama Şimdi bunun kapanışı burada. Geldim tekrar buraya. O da burada. on iki doları eğer yukarı doğru kırabilirsek, hatta on iki değil arkadaşlar, biraz daha alacağım. on iki otuz beşleri link için söylüyorum. Daha yüksek bir dip yaptığı için bu sevindirici arkadaşlar. Bakın ilk dibim burada. Sonrasındaki ikinci dibim de burada. Şimdi ben artık ne istiyorum? Bu ikili dip için kırılım. on iki otuz beşi kırsın ve tekrar on beşlere kadar hedef alsın. Bu hafta verileri takip ediyor olacağız. Ee, Fed'in yapmış olduğu faiz indirimi sonrasında piyasalar buna ne diyor? iShares tarafı bekle, izle, gör pozisyonunda, e, genel olarak baktığımızda alım yapmadığı için. E, piyasa e, Kamala Harris'in yapmış olduğu tek bir söylemle bile pozitif ayrışabiliyor. Bunlar oldukça güzel. Seçimlere her geçen gün yaklaşıyoruz. O yüzden biraz daha temelin tekniği desteklediği günler bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Benden bu haftalık bu kadar. Bizi izlediğiniz, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Haftaya yine pazartesi görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.